Camın dışında ilkbaharın ılık havası, odanın içinde hala titreşip duran bir kelime, veba. Ya da koronavirüs mü demeliyim bilemedim. Çünkü Albert Camus'un 1947 yılında yayınlamış olduğu Veba adlı kitabını okuduğunuzda bugünkü salgınla çok fazla benzerlikler olduğunu hayretle okursunuz. Romanımız Cezayir'in Oran kentinde geçmektedir. Oran kenti çirkin ve sıradan bir şehirdir. Şehir koya sırtını dayayarak kurulduğu için denizi arayıp bulmadan görmeniz mümkün değildir. Salgın ilk olarak farelerin ölümü ve kapıcıların hastalanmasıyla başlar. İlk başta bizim gibi onlar da pek önemsemez. Gelip geçici olduğunu düşünürler, medyada haber bile olmaz. Daha sonra medyada yapılan haberler zaten iktidarın ve hükümetin öngördüğü haberlerdir. İlk başta önemsenmeyen bu hastalık, bu salgın her yerde kendini göstermeye başlar. Caddelere baktığınızda yüzlerce, binlerce fare ölüsünü görürsünüz. Hastalanan kapıcıların öldüğünü, hastalığın kapıcılardan ziyade diğer herkese de yayıldığını görürler ve artık hastalık gizlenemez bir hal alır. O yüzden sağlık komisyonları kurulur, göstermelik dezenfekte işlemleri yapılır ama bunlar da yetmez. Artık Oran kenti salgınla karşı karşıyadır ve tamamen şehir karantinaya alınır, kapıları kapılır ve dünyayla tüm bağlantısı kesilir. İşte bu saatten sonra ekonomik sıkıntılar başlar. Ekonomik sıkıntılarla birlikte dükkanlar kapanır, oteller kapanır, fiyatlar 2-3 kat artar. Salgın o kadar büyük olur ki hastaneler yetmez, okullar kullanılır, o da yetmez, kamu kurumları kullanılır, onlar da yetmez. Bırakın hastaneler ve okulların yetmemesini, ölen insanları gömecek yer bulamazlar. Ve bu yüzden toplu gömülmeler olur. Bu da yetmez, insanları fırınlarda yakmaya başlarlar. Günümüzde yani Covid-19'la veba arasında bağlantı kuracak olursak çok ilginç noktaları tespit ederiz. Ve aslında şu resmi görürüz. Yıllar geçse de pek bir şey değişmemiş gibi. Bir kahve şöyle bir pankart asar. Temiz şarap mikrobu öldürür. Bizde de şunu görmedik mi? Alkolün Covid-19 mikrobunu öldürdüğünü, salgına iyi geldiği söylenerek birçok sahte içki üretildi ve birçok insan maalesef öldü. Şöyle bir benzerlik daha var, çok ilginç. Sıcaklıklar yükseldiğinde mikrobun biteceği söylenmektedir. Onlarda ilkbahar, bizde ise yazdı. Maalesef yaz da geçti, sonbaharda geçti, kıştayız ve gördüğünüz gibi zirvedeyiz Covid-19 anlamında, salgın anlamında.
Bir başka benzerlik, bence en çarpıcı benzerlik ise şu olabilir. Hem Covid-19 hem de veba para pul dinlememektedir. Yani insanların üstünlüklerine bakılmaksızın, zengin fakir olduklarını dikkate almaksızın herkese bulaşmaktadır. Bu da mutlak anlamda ya da parantez anlamında desek daha doğru olur, insanlar arasında mutlak bir eşitlik sağlamaktadır. Romanımızda asıl vurgulanmak istenen ana fikre geldiğimizde şunu görürüz. Oran halkının Doktor Rio ve arkadaşları öncülüğünde salgına karşı verdikleri mücadele ve başkaldırı anlatılır. Camus burada bireyden hareketle toplumsal dayanışmanın önemini vurgulamaktadır. Veba aslında bir başkaldırının, mücadelenin, dayanışmanın resmi olarak okunabilir. Ve Veba'daki karakterler iki gruba ayrılabilir. Biri Veba'yı Tanrı'nın cezası ve günahlarına karşılık olarak olduğunu savunan Rahip Ponelox ve arkadaşları, diğer taraftan ise mücadele, dayanışma ve insanı önemseyen Doktor Rio ve arkadaşlarını görebiliriz. Veba kitabı Camus'un diğer kitaplarından da farklı bir özellik taşır. Örneğin yabancı romanında uyumsuz, saçma ve vurdumduymaz bir yaşam öyküleştirirken burada ise tam tersine dayanışma, işbirliği, başkaldırı ve anlamlı bir mücadeleyi görürüz. Uyumsuz bir evrende birçok seçenekle karşılaşırız. Camus'un da üzerinde durduğu asıl mesele budur. Çaresizliklerle, kötülüklerle, uyumsuzluklarla dolu bir evrende şu seçeneklerden hangisini seçersiniz? Cottard gibi intiharı seçip yaşamınıza mı son verirsiniz? Yoksa Ponelox gibi, yani Rahip Ponelox gibi Tanrı merhametine mi kendinizi bırakırsınız? Ya da Doktor Rio ve arkadaşları gibi mücadele ve başkaldırı mı yaparsınız? Camus'un öncelediği şudur: çaresizliklere, kötülüklere, anlamsızlıklara rağmen insanın yazgısına baş kaldırmasıdır. Kitabın sonlarına doğru Veba'nın çaresi bulunur ve Veba Oran şehrini terk etmeye başlarken Oran şehrinin kapıları açılır. İnsanlar mutlulukla, heyecanla bunu kutlamaya başlarlar. Ancak Camus'un kitabın sonunda bir uyarısı vardır. Bu uyarıyı da yapmaktan kendini alıkoyamaz. Bakalım ne gibi bir uyarı yapmış. Kendini sevince kaptırmış halkın her şeyden haberi olmadığını ve kitapta okunduğu gibi veba mikrobunun ne öldüğünü ne de kaybolduğunu, sayısız yıllar boyunca mobilyalarda ve çamaşırlarda uykuya dalabileceğini, odalarda, mahzenlerde, sandıklarda, mendillerde, eski kağıtlarda sabırla bekleyebileceğini ve zamanı gelince bir gün insanları yola getirmek ve felaketlere sebep olmak için vebanın farelerini uykularından kaldırıp mutlu bir şehre ölmeye gönderebileceğini biliyordu. Acaba bugünü mü öngörüyordu?